Dünyanın en iyi kampçısının kim olduğunu öğrenmek için yarışacağız. Başlamak üzere. Bugünkü yarışmacılarımız Kırmızı Başlıklı Kız ve Külkedisi. Ve jürimiz olarak adil ve kibar Pamuk Prenses. İlk mücadelemiz en hızlı şekilde çadırı kurmak. Hazır mısınız kızlar? Yarışmacılarımız çok çalışıyor. Görünüşe göre bir kazanan var. Ve kazanan kırmızı başlıklı. Sıradaki görevimiz kamp ateşinde en iyi marshmallow'u pişirmek. Evet, hazır, başla. Tamam, kabul ediyorum. Bu dünyadaki en heyecanlı mücadele olmayabilir. Ne? Kırmızı başlıklının arkasında bir şey mi var? Ah hayır. Ay. Marshmallow'unu yaktın. Külkedisi ikinci mücadeleyi kazandı. Ve üçüncü son meydan okuma olacak. Çilek toplamak. Sonra da elmalar. En çok kim toplarsa turnuvayı o kazanır. Evet, hazır, başla. Bu kurt mu? O uluyan sen miydin? Bu çok kötü. Oh. Zavallı kırmızı başlıklı. Kazanan kırmızı başlıklı. Dünyanın en iyi kampçısı. Evet, uyuma zamanı. Uh-oh. Bu kulağa pek hoş gelmiyor Alice. Doktor Pamuk Prenses seni kurtaracak. Ah hayır. Alice üşütmüş. Neyse ki Pamuk Prenses ona bakmak için burada. Vay Alice! Her zamankinden daha iyi görünüyorsun. Pamuk Prenses'in yanında olması güzeldi değil mi? Ah hayır. Hala hasta mısın Alice? Anlıyorum. Pamuk Prenses'in seninle ilgilenmesini istiyorsun.
Gerçekten ilgiden zevk alıyorsun, değil mi Alice? Kırmızı başlıklı kız şekerler getirdi. Ne kadar lezzetli. Hayır, hayır. Hastaysan şeker yiyemezsin. Vay, kırmızı başlıklının scooter'ı çok havalı. Sana scooter yok Alice. Hastasın, unuttun mu? Zavallı Alice. En azından Pamuk Prenses ona bakacak. Noel için her şey hazır. Kurabiyeler yok. Ah hayır. Hamam böceği. Ne var orada? Sizce de biraz fazla değil mi? Uh-oh. İşte daha da fazlası. Küçük deniz kızını dinle. Onlar zararsız. Ama nereden geliyorlar? İyi tespit küçük deniz kızı. Oo, bütün bu çöpler onları çekmiş. Endişelenme biz. Bir çözüm bulacağız. Her yer temiz görünüyor. Kurabiye. Ne kadar lezzetli. Gördün mü prens? Korkunç değiller. Sadece acıkmışlar. Herkese mutlu Noeller. Ne kadar şık bir restoran, değil mi Aurora? Ama garson nerede? İşte geldi Robin Hood. Karar veremiyorsun değil mi? Aurora için balık.
Bekle Robin. Aurora fikrini değiştirdi. Hayır bekle. Aslında o diğerini tercih ediyor. Şef, Aurora'nın siparişi evin çorbası. Uyan uyuyan güzel. Hmm, nefis görünüyor. Çok havalısın Aurora. Ah hayır, dilini mi yaktın? Garson, görünüşe göre Aurora dilini yaktı. Bunu halledebilir misin Kar Kraliçesi? İyi numara. İşte ağız yakmayan bir çorba geliyor. Uh-oh, hala çok sıcak. Kar Kraliçesi, daha çok soğutman gerek. Harika Kar Kraliçesi, elbette şimdi hoşuna gidecek. Sanki şimdi fazla mı soğuk oldu? Öyle değil mi Aurora? Oh, hoşuna gitti. Çorbalı dondurma. Wow, küçük kırmızı başlıklı kız scooter'da eğleniyor. Değil mi Alice? Wow, çok havalı. Kırmızı başlıklı kız, Alice merak ediyor. Scooter'ını biraz ödünç alabilir mi? Hadi ama kırmızı başlıklı, sen zaten bugün tüm paketlerini teslim ettin. Ve Alice sana yarın scooter'ını problemsiz geri getirecek. Sen de işine geri dönersin. Gerçekten harika değil mi? Alice ekstra dikkatli olacak. Kırmızı başlıklı kız, merak etme. Çok eğlenceli. Wow, ne hareket ama. Hey, oh hayır. İyi misin Alice? Görünen o ki bir şeyi yok. Ah hayır, scooter mahvoldu. Ve kırmızı başlıklının ihtiyacı var yarın. Paketleri teslim edecek. Belle, yardımına ihtiyacımız var. Alice kazayla kırmızı başlıklının scooter'ını kırdı. Düzeltebilir misin lütfen? Harika. İngiliz anahtarı. Far. Çekiç. Bu da ne? Ah?
Bel, sen bir dahisin. İşte tam zamanında buradayız kırmızı başlıklı. Kaskını unutma. Ha, bu düğme ne? Scooter'ın şimdi ne kadar havalı kırmızı başlıklı. Hoşça kal. Merhaba Rapunzel. Wow, saçların çok güzel görünüyor. Çok güzel. Ah! Neydi o? Haklısın, muhtemelen bir şey değildir. Rapunzel. Sanırım bu. Bu bir pire. Ah! Ah, çok zekice Rapunzel. Şimdi yine süper güzelsin. Sorun çözüldü. Aa, kesinlikle pire var sanıyorum. Banyo zamanını atlıyor musun? Onlardan kurtulmalısın. Görünüşe göre gittiler. Daha da kötüye gidiyor. Ama nereden geliyorlar? Aferin Rapunzel. Su ve sabunla pirelerden eser kalmayacak. Ve iyi haber şu ki tekrardan saçını rahatça tarayabileceksin. Görünüşe göre bu sonuncusuydu. Ha? Fırçan mı? Birkaç saniye önce buradaydı. Şimdi nerede? Hmm, bu tuhaf. Ayak izi. Belki biri fırçanı almıştır. Ayak izlerini takip edelim. Ayak izleri bizi oraya götürecek. Beast'in yatak odası. Sorun ne Rapunzel? Ha? Senin saç fırçanı kullanan Beast'miş. Ve pireyle doldurmuş. Buna bir son verelim. Evet Rapunzel, fırçala güzelce. Beast'i tamamen temizle. Öğle yemeği zamanı. Carol, aç mısın? Hadi bakalım, garson sana masanı göstermek için geliyor. Aa, hey küçük adam. Ne kadar tatlı. Adı ne olacak? Aa, adı Glup Glup. Ah, işte Robin garson. Sonra görüşürüz. Glup glup. Bakalım bugünün spesiyeli neymiş?
Ah hayır. Bugünün spesiyeli gulup gulup. Ortam temiz Carol. Gidip gulup gulubu kurtaralım. Hadi hadi. Acele et. Çok ağır. Çabuk çabuk. Robin döndü. Bak orada gidiyor. Gerçek şu ki bu lezzetli kekleri yediğim için utanmıyorum. Şimdi gidelim buradan. Harika fikir Carol. Bu servis arabası ulaşım için mükemmel. Ah hayır, Robin yolumuzu kesti. İyi refleksler. Çabuk peşimizde. Sanırım onu atlattık. Dikkatli ol Carol. Ah hayır, gulup gulup. Kraliçe Eira meyveli dondurmaları hazırlıyor. Bekle Eira. Ops, çok geç. Gulup gulubu tutun. İşte orada. İşte bugünün spesiyeliyle Robin. Hmm, lezzetli bir gulup gulup ancak gulup gulupsuz. Uyuyan güzel yapabilirsin. Gözlerini zar zor açık tutuyorsun. Oh. Sanırım yatma vakti geldi Aurora. İyi düşündün Aurora. Gece susayabilirsin. Ve yanında Glary perisi. Dinlen Aurora. Uyumakta zorlanıyorsun ha? Bezelye mi? Sen yatakta yemek yemeyi sevmezsin. Şimdi her şey mükemmel oldu. Bardağında su, yastığın, bebeğin. İyi geceler Aurora. Ses geliyor. Küçük deniz kızının odasından. Wow! Bazıları eğleniyor. Sen ve gulup gulup. Kim olabilir ki bu saatte? İçeri gel. Ne haber Aurora? Ops! Müzik yapmak için biraz geç oldu, üzgünüm. Sonunda sessizlik. Yine mi şu küçük deniz kızı? Gulup gulubun atlayışlarını saymak uyumana yardımcı olacak değil mi Carol?
Gürültü yok, şarkı yok, sayım yok. Hmm. Çok daha iyi. Üçüncüye uzanıyorsun. Bu, bu ne? Aa, bu durumda... Harika ritim. Noel ağacını süslemenin zamanı geldi. Harika Rapunzel, çok hızlısın. Bak, Beast de çok çalışıyor. Dikkat et Beast. Noel topları var, kayma. Vay, az kalsın kayıyordu. Üzgünüm Rapunzel. Beast öyle yapmak istemedi. Harikasın Rapunzel. Ama yıldız hala kayıp. Hmm. Bu çok yüksek Rapunzel. Rapunzel zirveye nasıl çıkılacağını bilmiyor. Merdiven. Harika fikir Beast. Ama düşmesine izin verme. Hmm. O merdiveni sıkı tut Beast. Rapunzel düşebilir. Bu acıtmış olmalı. Beast elinden gelenin en iyisini yaptı Rapunzel. Yaşasın! O yıldızı tak Beast. Merak etme, Rapunzel arkanda. Yaşasın! Resim çekmeyi unutmayın. Belle ve Beast hadi parkta oynayalım. Wow! Bu kadar büyük bir kaydırak daha önce hiç görmedim. Gitmek ister misin büyük kaydırağa Beast? Tamam, bu da eğlenceli görünüyor. Ama bence Belle... En azından biriniz iyi vakit geçiriyor. Kaydırakta olmayı tercih ederdin ha? Beast, sen zaten istediğin yerde oynuyorsun. Şimdi Belle'in seçim zamanı.
Bu çok sıkıcı. Çok havalı. Ah hayır, iyi misin ben? Bu oyunlardan sıkılmışa benziyor. Beast'le oynamaya devam etmek istemiyor musun? Zavallı Beast. Çok korkmuş görünüyor. Hadi Beast. Söz veriyorum eğlenceli olacak. Yapabilirsin Beast. Belle'e güvenebilirsin. <laughs> Aferin. Peki Beast, beğendin mi? Onu sevdi.